Ee, şimdi süratle cildimiz için bir şey var değil mi Şems?
Evet.
Geçiyoruz o tarafa.
Bu arada biz bacak demişken ben bir tane de küçük bir tarif verebilir miyim?
Nasıl bir şey yani?
Çünkü o kadar telefon var ki o da aynı o şekilde kireçlenmeden, bel fıtığından, boyun fıtığından, oynak, bu tenis dirsekçisi diyoruz ağrılar, bel, boyun, siyatik.
Ha. Ha. Tamam.
Çünkü tam mevsimi, tam mevsimi olduğu için onu da ben şu anda bir
O niye bunlara yarıyor diyorsun?
Ben şu lahanayı kaldırayım artık buradan.
tarif vereceğim.
Tamam.
Oraya gelin mi yanınıza?
Gel yanıma. <laughs> Gel canım. Ay bu Şems neler söylüyor, neler anlatıyor, inanılır gibi değil vallahi. Evet.
Şimdi
Seninle de yemek yapacağım birazdan.
Ay evet, çok heyecanlıyım.
Seni test edeceğim. Bakayım nasıl yemek yapıyor <laughs> Özlem Yıldız.
Allah.
Evet.
bakın iki tane malzeme. Yani lahananı yapamıyorum, e, zorlanıyorum.
Tereyağı.
İşte evde kayınvalidem var, kocam var.
Hmm.
İstemiyor, sevmiyor.
Lahanalarla. Ha, lahanalarla.
<laughs> Lahanalı gezmesin.
Yani lahanalı bir kadının, evli bir kadının yatağa girdiğini düşün değil misin?
Beni lahanalı beğenmedi. Görüntü olarak güzel değil, evet. Hoş değil yani.
Yani evet. Peki.
Evet, daha kolay.
Ama gündüz yapabilirler kocaları
Gündüz işteyken yapsınlar.
Aynen, aynen, evet.
evde yokken. Peki.
Daha kolay bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bir o kadar da bu da faydalı. Burada çam iğneleri var.
Çam iğnesi mi?
Çam iğnesi hemen hemen e, ürünlerimizde, tıbbı ürünlerinde yüzde doksan kullandığımız maddedir burada.
Hmm.
Yani çamın, çamın iğneleri, evet.
Bildiğimiz çamın yaprakları. İğneleri.
İğneleri güveç kabı alıyorsunuz.
Peki.
Şu anda bir krem hazırlayacağım.
Hı.
İnanın ki o e, dışarıda satışta olan kremleri hiç size arattırmayacak.
Bak.
Krem hazırlıyoruz.
Ya.
Gerçekten bu türlü hastalıklar için bir özel krem hazırlıyorum.
Tamam.
Çam iğnelerini topluyorsunuz.
Tamam. Çam iğneleri.
Güveç kabının altına koyuyorsunuz. Tereyağı. Çünkü krem hazırlıyoruz.
Tereyağı. Evet.
Hakiki güzel bir tereyağı üstüne koydunuz.
Tereyağı.
Katman katman gidecek. Yine de çam iğnelerini üstüne koyuyorum.
Hmm. Hmm.
Ve yine de tereyağı. Böyle kat kat yapıyorsunuz.
Allah Allah.
Bir daha çamı koyacağım.
Hayatımda görmediğim şeyleri görüyorum.
Ve bir daha çamı koy. İşte böyle hazırlıyoruz biz ürünleri.
Evet, vallahi.
Ürünler bu şekilde hazırlanıyor.
Evet, ama biz bilmiyoruz. Dünya paralar veriyoruz gidip.
Ve ve öyle bir şeyler tabii ki içinde katkılarımız oluyor ki
Bir saniye. Sonra izin vereceğim konuşmanızı. Evet.
ki raflarda durabilsin. Hakiki ürünler işte bunlar.
Evet. Kat kat çam iğneleri ve tereyağını koyduk.
Koydum. Son katmanı, son katmanı da koydum güveç kabına.
Koyduk.
Toprak kap olacak.
Ama sonra onu fırına mı vereceğiz?
Ve bu şimdi gidecek fırına. Ve o çamın içinde ki aromatik yağlar, aromaterapi yaptığımız tedavi amaçlı yağlar, yani e, siyatika, kireçlenmeye, ağrı, sızı, ağrı kesici olarak biz e, kullanıyoruz bu çam terebentin diyoruz ya ya.
Aa. Evet evet çam.
İşte onu hazırlıyorum şu an, şu anda.
Ha, ha çam terebentin.
Terebent ağzında çok çok iyi gelir.
Saça da çok iyi gelir çam terebentin.
Ağzını folyoyla kapatıyorsunuz ve bu gidiyor fırına.
iki üç saat elli ile seksen arası dereceye koyuyorsunuz. Fokurtuyor kahve gibi. Tüm vitaminlerini, içeriğini, yağını hepsini içine bırakacak. Ve ondan sonra bu fırına gitsin.
O fırına gitsin. Orada
Tabii ki
Bu fırına
süzülmüşü
ben sizi hazırlanmışı var.
gitsin, hazırlanmışı var elimizde.
Bu şekilde güzel bir yağ çıkıyor.
İşte bakın. İşte bakın.
Bu da hazırı.
Böyle bir şey çıktı.
Böyle bir yağ çıkıyor. Bu yağı iyice süzüyorsunuz tülbentten. Kablarınızı doldurun ve
Bakayım. Ay ne güzel kokuyor ayol.
doğal, yüzde yüz organik, doğal, temiz.
Bu da, bu nereye sürülüyor?
Yine söylüyorum, her türlü kemik problemlerinde, kemik problemlerinde,
Ha, kemik.
eklemlere yani.
eklemlerinde kullanabilirsiniz.
Sizi alayım mı? Gelir misiniz? Peki. Buyurun. Ee, ayak bileğine yapabilir miyiz hanımın?
Eline de yapabilirim, elinizde de gösterebiliriz.
Eline de, eline de yapabilirim.
Tamam. Eldiven mi istiyorsunuz?
O zaman sizi yüzünüze mi? Peki siz gelin hayatım. Siz gelin.
Teşekkür ederim.
Tamam. Yok, sizi yerinize alayım şimdi ben.
O siz elinize alalım tekrar.
Evet. Şöyle yanıma gelin isterseniz. Yanıma gelin. Eline de yapabiliriz değil mi?
Yani yapabiliriz.
Koluna.
Tabii tabii sporla uğraşan herkes, yoga yapanlar,
Şu fazla malzeme.
Hmm.
pilates yapanlar, hanımlar.
Gel.
Hepinizde tabii ki eklem ağrıları olur, kas ağrıları olur.
Sıva, sıva canım kolunu.
Bunu yanınızda gezdirin. Bu yağ hep yanınızda bulunsun.
Aman.
Folyo vereceksin bana.
Evet.
Ha, stretch, tamam,
Şimdi
Evet.
okey.
diyelim ki bu hanımefendinin kolunda, kemiklerinde ağrı var. Kolu çok ağrıyor, bileği çok ağrıyor.
Ne, tüm oynaklar. Şu anda elimi gösterdim.
Oynak yerleri.
Şu oynak.
Evet.
Şurası. Şu kısım.
Evet.
Veya daha çok ağrılar şu kısımlarda olur. Bu, bu bakın şu kısımlarda.
Hmm. Hmm.
Kolun başlangıcında şurada. Ben şöyle yapsam şimdi diyeceksiniz evet ağrıyor. Bakın kireçi görüyor musun?
Hmm.
Şurada nasıl bir kireç topu.
Ay şey oldu suratı yüzü.
Bayılmıyor.
Evet.
<laughs>
Tamam. Bir anda arkada bayıltıyormuşuz hanımefendi.
Aman, aman annem sen bayılma. Hı. Şimdi
Herkeste var aynı ağrı. İnanın bana.
ha, sen demek ki çam iğnelerini biriktiriyorsun. Tereyağıyla kat kat koyuyorsun, fırına atıyorsun. Akşam kocana ağrılı yerlerine sürüyorsun. E, sabaha pırıl pırıl kalkıyor adamcağız.
Ellerin üstüne sür.
Ha.
Ellerin üstü kışın çatlıyor, kuru oluyor.
Hmm. Hmm.
Parmaklarını iyice böyle. Bir damla, iki damla kullandığınız herhangi bir nemlendirici varsa içine buradan alıp katın, karıştırın, cildinize de kullanın.
Hmm.
Saçınıza kullandığınız şampuanın içine ilave edebilirsiniz. Bu has bir katkı maddesi de olarak kullanılır.
Anladım.
Böyle tüm nerede ağrılarınız var iyice kullanıyorsunuz.
Aa, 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 nasıl ovalıyor?
Ve kapatıyoruz.
Şimdi hemen sarıyor mu?
Evet.
Değil mi? Allah'ım.
İncittim, canını acıttım, biraz da okşadım.
Hayır. Ama şey yani bilinçli e, ovuyorsun.
Sizin parmakları alalım.
Ne hoş beni de böyle ovan biri olsa.
Evet.
<laughs> Vallahi ne şanssızım yani.
Ay evde kocam da yok ki o, o, hani masaj yapsın.
Ben gelirim olmaya seni.
Tamam mıdır şimdi böyle?
Ay canım benim.
Evet, evet.
Tamam. Şimdi e, gayet iyi bir şey oldu.
Ben size bu yağı da vereyim çünkü ağrıyor belli.
Ha. Hı.
Evet.
Bayağı bir canınızı acıttık. Bunu bir kaba dökeriz reklam arası.
Evet.
Bunu da size veriyorum.
Tamam. Evet.
Ben teşekkür ediyorum.
Tamam mı Şems'cim? Bir de bir şey... Ha.
Eklemlerle tamam.
Ha. Tamam. Ben şimdi e, biraz sevgili Özlem'i şöyle dıdık.
Olmak için bir şey.
<laughs> Şimdi sana konuk muamelesi yapmak istiyorum.
Güzel.
Şöyle yerine koltuğuna alayım bakayım seni.
Ay. Tamam oturayım.
Şems, geleceğim sana çünkü çok önemli bir e, kremimiz var.
Evet, ben de suyumu içeceğim. Tamam.
Heyecanlı.
E, <clears throat> neredesin sen?
Buradayım vallahi işte oturuyoruz sohbet.
Hmm.
<laughs> Nasıl neredesin? Hani şu anda ne yapıyorsun anlamında?
Evet.
Şu anda e, hani televizyonla ilgili bir şey yapmıyorum ama hani çekimlerim oluyor.
Yapmalısın bence.
İnşallah hani görüşmelerim var. Önce
Ay ne güzel kokuyor ayol.
Doğal, yüzde yüz organik, doğal, temiz.
Bu da, bu nereye sürülüyor?
Yine söylüyorum, her türlü kemik problemlerinde, kemik problemlerinde,
Ha, kemik.
Eklemlere yani.
eklemlerinde kullanabilirsiniz.
Sizi alayım mı? Gelir misiniz? Peki. Buyurun. Ee, ayak bileğine yapabilir miyiz hanımın?
Eline de yapabilirim, elinizde de gösterebiliriz.
Eline de, eline de yapabilirim.
Tamam. Eldiven mi istiyorsunuz?
O zaman sizi yüzünüze mi? Peki siz gelin hayatım. Siz gelin.
Teşekkür ederim.
Tamam. Yok, sizi yerinize alayım şimdi ben.
Siz elinize alalım tekrar.
Evet. Şöyle yanıma gelin isterseniz.
Evet, arkanız dönük olmuş.
Yanıma gelin. Eline de yapabiliriz değil mi?
Yani yapabiliriz.
Koluna.
Tabii tabii sporla uğraşan herkes, yoga yapanlar, pilates yapanlar, hanımlar.
Hmm. Gel.
Hepinizde tabii ki eklem ağrıları olur, kas ağrıları olur.
Sıva, sıva canım kolunu.
Bunu yanınızda gezdirin. Bu yağ hep yanınızda bulunsun.
Aman. Evet.
Folyo vereceksin bana.
Ha, stretch, tamam,
Şimdi
Evet.
okey.
diyelim ki bu hanımefendinin kolunda, kemiklerinde ağrı var. Kolu çok ağrıyor, bileği çok ağrıyor.
Ne, tüm oynaklar. Şu anda elime gösterdim.
Oynak yerleri.
Şu oynak.
Evet.
Şurası. Şu kısım.
Evet.
Veya daha çok ağrılar şu kısımlarda olur. Bu, bu bakın şu kısımlarda.
Hmm. Hmm.
Kolun başlangıcında şurada. Ben şöyle yapsam şimdi diyeceksiniz evet ağrıyor. Bakın kireci görüyor musun?
Hmm.
Şurada nasıl bir kireç topu.
Ay şey oldu suratı yüzü.
Bayılmıyor.
Evet.
<laughs>
Tamam. Bir anda arkada bayıltıyormuşuz hanımefendi.
Aman, aman annem sen bayılma.
Buna toprak kap olacak.
Ama sonra onu fırına mı vereceğiz?
Ve bu şimdi gidecek fırına. Ve o çamın içinde ki aromatik yağlar, aromaterapi yaptığımız tedavi amaçlı yağlar, yani e, siyatika, kireçlenmeye, ağrı, sızı, ağrı kesici olarak biz e, kullanıyoruz bu çam terebentin diyoruz ya yağ.
Aa. Evet evet çam.
İşte onu hazırlıyorum şu an, şu anda.
Ha, ha çam terebentin.
Terebent ağzında çok çok iyi gelir.
Saça da çok iyi gelir çam terebenti.
Ağzını folyoyla kapatıyorsunuz ve bu gidiyor fırına. iki üç saat elli ile seksen arası dereceye koyuyorsunuz. Fokurtuyor kahve gibi. Tüm vitaminlerini, içeriğini, yağını hepsini içine bırakacak. Ve ondan sonra bu fırına gitsin.
O fırına gitsin. O da
Tabii ki
Bu fırına
süzülmüşü.
ben sizi hazırlanmışı var.
gitsin, hazırlanmışı var elimizde.
Bu şekilde güzel bir yağ çıkıyor.
İşte bakın.
İşte bakın.
Bu da hazırı.
Böyle bir şey çıktı.
Böyle bir yağ çıkıyor. Bu yağı iyice süzüyorsunuz tülbentten, kablarınızı doldurun ve
Bakayım. Ay ne güzel kokuyor ayol.
doğal, yüzde yüz organik, doğal, temiz.
Bu da, bu nereye sürülüyor?
Yine söylüyorum, her türlü kemik problemlerinde, kemik problemlerinde,
Ha, kemik.
Eklemlere yani.
eklemlerinde kullanabilirsiniz.
Sizi alayım mı? Gelir misiniz? Peki. Buyurun. Ee, ayak bileğine yapabilir miyiz hanımın?
Eline de yapabilirim, elinizde de gösterebiliriz.
Eline de, eline de yapabilirim.
Tamam. Eldiven mi istiyorsunuz?
O zaman sizi yüzünüze mi? Peki siz gelin hayatım.